Mustafa Sabri en ateşli Türk düşmanı ve milli mücadele düşmanı olarak tarihte yerini aldı. Mustafa Sabri'nin de bir okula isminin verilmesi söz konusuydu. Hatta verildi de, tabelası da asılmıştı. Sonra tepkiler yoğunlaşınca Mustafa Sabri'nin tabelası indirildi. Yerine bir şehidimizin tabelası asıldı. Mustafa Sabri ile ilgili bu kadar inat edilmesindeki sebep, aklama operasyonlarının amacı ne? Ona da değineceğiz elbette. Mustafa Sabri kimdir? bin sekiz yüz altmış dokuzda Tokat'ta doğmuş. Osmanlı'nın son dönemlerinde okumuş, medrese mezunu bir din adamı. Tokat milletvekilliğinden tutun da Şeyhülislamlığa kadar yükselmiş Osmanlı'da ama hep çetrefilli bir yükselişi söz konusu. Hatta son zamanda bir boşluk bulmuş. Vahdettin'e kendisini sadrazam olarak ataması gerektiğini bile söylemiştir. Ancak sadrazam olarak atanmamıştır. bin dokuz yüz on dokuzda Hürriyet ve İtilaf Fırkası'ndan Tokat mebusu seçiliyor. Ki İskilip'le Atıf Hoca'nın, Bediüzzaman Said Kürdi'nin çok yakın arkadaşları. Çünkü bu üçü Müderrisler Cemiyeti'nin de kurucu aynı zamanda. Bunlar üç arkadaşlar. Mustafa Sabri Paris'e gidiyor. Fransa'da falan o, o çevrelerde dolaşıyor. Birinci Dünya Savaşı yaşanırken Mustafa Sabri ortalıkta yok. Mondros Ateşkesi'nden sonra İttihatçılar dışına çıkınca Mustafa Sabri geliyor. İşte ondan sonra Mustafa Sabri'nin kini, öfkesi ne varsa milli mücadeleye, Mustafa Kemal Atatürk'e, İttihatçılara da dahil kim varsa hepsinin karşısında. Ama İskilipli Atıf ve Mustafa Sabri'nin İngiliz ajanları Said Molla, Papaz Firu, İngiliz Muhipleri Cemiyeti ile çok sıkı fıkı işleri var. Zaten aynı çanaktan yedikleri için ayrılmıyorlar. Öyle ki Tealislam Cemiyeti'nin üyesi ve ikinci başkanı Mustafa Sabri aynı zamanda İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin de fahri başkanıydı. Çok değerli tarihçilerimizden Fethi Tevetoğlu Milli Mücadele Yıllarının Kuruluşları adlı eserinde bunu çok iyi belirtiyor. Kuvayi Milliye'nin oluşumunda büyük katkıları olan Albay Şefik Aker, Teali İslam Cemiyeti'nin İngilizlerin kontrolünde bir fesat cemiyeti olduğunu ve uğursuz işler yaptığını yazıyor. Mustafa Sabri ile ilgili, İngiliz Muhipleri Cemiyeti ile ilgili Mustafa Kemal Nutuk'ta şöyle söylüyor. Milletin yerine Osmanlı Hanedanlığı'nın devamını düşünüyorlardı ve çabaları bu yöndeydi. Osmanlı Hanedanı yaşasın, millet ne olursa olsun diye düşünüyorlardı diyor Mustafa Kemal. Mustafa Sabri de Osmanlı Hanedanı'nın devam etmesini ve hilafetin de yine aynı şekilde devam etmesini isteyen grupların içerisinde yer alıyordu. Şimdi Teali İslam Cemiyeti'nin vatana, millete zararlı olduğunu fark eden Mustafa Kemal Atatürk on iki Şubat bin dokuz yüz yirmide on ikinci Kolordu Komutanlığı'na Konya Valiliğine ve Merkez Komutanlığı'na gönderdiği yazıda Teali İslam Cemiyeti'nin yok edilmesi gerektiğini söylemiş. Bunların vatana millete hiçbir hayrı yoktur demiş. Bir Mustafa Sabri'ye bakıyoruz. Bir de Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye bakıyoruz. Bu, bunlar da din adamı. Antalya Müftüsü Ahmet Hamdi, Sinop Müftüsü İbrahim Hilmi, Uşak Müftüsü Ali Rıza Bodur, Burhaniye Müftüsü Mehmet Tarhan, Denizli Müftüsü Ahmet Hulusi nasıl unuturuz? Ahmet Hulusi Efendi Denizli'de on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in işgalinden sonra öyle bir konuşma yapıyor ki vatan millet aşkına tutuşup da buna karşı gelmezseniz dinden çıkarsınız diyen bir Ahmet Hulusi var. Bu adam din adamı değil mi? Mustafa Sabri o kadar enteresan görüşleri var ki biraz onun beyin yapısından da bahsetmek istiyorum. Kadın karşıtlığı da var Mustafa Sabri'de. Kadınlara gerektiğinden fazla hak verilmesinin toplumun yapısının bozması açısından sakıncalı buluyor. Kadınlara bırak seçim, seçilme hakkının verilmesini, geçim hürriyetini vermeyi bile sakıncalı buluyor. bin dokuz yüz on dört yılında İttihat Terakki'nin gayretleriyle ilk kadın üniversitesi açılıyor ama dört yıl savaş döneminde hizmet veriyor. Buna katiyen karşı. Ne demek ya diyor. Kadınla erkek ne demek aynı okulda aynı havayı soluyorlar. Böyle bir şey olamaz diyor. Kadınların yurt dışında eğitim görmesi ne demek diyor. Ülkeden dışarı, bırak ülkeyi evden dışarı çıkmaması gerekir diyor. Kadınların çalışmasına Batı'nın bir dayatması olarak görüyor. Çok eşliliğin yasaklanmasının da zinaya sebebiyet vereceğini de söylediğini söylemek istiyorum. Uçkur'la ilgili bazı sözleri de var. Ona hiç değinmek istemiyorum. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının dinsiz, imansız, şirk koştuğunu söyleyerek halkı galyana getirmek istemiş ve bazı yerlerde de bunu başarmış diyebiliriz. Mustafa Sabri'nin İngilizlerle flörtleşmesi var. Aynen Rıza Nur'un flörtleşmesi gibi Mustafa Sabri'nin de İngilizlerle bir flörtleşmesi var. İhanet fetvasına gelelim. Bu en çok dillendirilen konu. Padişah Vahdettin on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisi ebediyen kapattı. Ardından yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. İşte o fetva o sırada yayınlandı. Nemrut Mustafa Mahkemesi vardır. Bir nolu kararda Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Divan-ı Harp'te idam edilmesine karar verilmiştir ki Padişah Vahdettin de bunu onaylamıştır yani Mustafa Kemal'in idamını. İşte o sırada gönderilen İngiliz uçaklarıyla tüm Anadolu'ya atılan, halkı milli mücadeleye karşı düşmanlığa sürükleyecek olan o fetvayı Dürrizade Abdullah Efendi imzasıyla atılıyor. Ama bu fetvayı hazırlayan Mustafa Sabri. Beyin Mustafa Sabri İmza atan da Dürrizade Abdullah Efendi. Bu fetvada ne yazıyor? Diyor ki, ey yeryüzünde alnı secdeye değen Müslüman kardeşlerimiz, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olan padişah ve halifeye karşı girişilmiş bir güruh harekette, bu zındık harekette, bu şirk harekete karşı herhangi bir çarpışma, herhangi bir karşı gelme yapmazsanız zındıksınızdır. Mustafa Kemal, Ali Fuat, Bekir Sami gibi hainlerin, zalimlerin cinayetlerine daha ne kadar göz yumacaksınız? Elinize aldığınız fetvai şerif ki Allah'ın emridir. Okuduğunuz hattı münif ki halifemizin, padişahımızın bir fermanıdır. Siz Allah'ın emrine, halifenin fermanına uyarak bu canileri, bu katil canavarları daha ziyade yaşatmamakla memur ve mükellefsiniz. Onlarla savaşırken ölürseniz şehitsiniz, yaralanırsanız gazisiniz. Ne kadar milli mücadeleye destek veren varsa hepsini öldürmekte haklısınız ve bunu Allah için yapmalısınız. İşte bu fetva bazılarını galyana getiriyor. Nerelerde galyana getiriyor? Bolu, Düzce, Adapazarı, Hendek, Konya, Bozkır, Mıllı aşiretten tutun da Cemil Çeto, Şeyh Eşref, Şeyh Recep, Ali Batı, Koçgiri gibi birçok isyan ortaya çıkmış. O da yetmemiş, Kuvayi İnzibatiye denilen Damat Ferit, Mustafa Sabri ve padişahın da onayını alan Kuvayi İnzibatiye, yani halife ordusu denilen bizzat Ankara'nın hareketlerine karşı gelen bir isyan başlamış oluyor. Mustafa Sabri Anadolu hareketini bastırmak için silahın ve dinin kullanılmasını istiyor. Mustafa Sabri Şeyhülislamken Atatürk'ün yanında vatan ve namus mücadelesi veren Kuvaci müftüleri de görevden aldırıyor bir de. bin dokuz yüz on dokuzda idam edilen Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey'in idam fetvasını yazan kişidir. Şehidimizin bir sözü vardı tam idama giderken. Diyor ki, ecnebi devletlere yaranmak için beni asıyorlar diyor. Eğer adalet buna deniyorsa kahrolsun böyle adalet diyor. Mustafa Sabri Türk milletini idam fermanı olan Sevr Anlaşması'nın da Yılmaz savunucularından bir tanesi. Sevr Anlaşması'nı imzalayan hükümetin Şeyhülislam'ıdır kendisi. Sevr'i görüşmek için yirmi iki Temmuz'da Yıldız Sarayı'nda toplanan bir saltanat şurası var. Orada Dürrizade Abdullah'la birlikte Sevr'in imzalanmasını kabul ediyorlar. Bu ikisi de din adamı. O gece Mustafa Sabri'nin eşinin çok önemli bir sözü var. Mustafa Sabri'nin eşi Ulviye Hanım. Vatan sevgisinin cinsiyeti yok tabii ki. Bunu biliyoruz. Kadınlarımızın ne kadar cengaver olduğunu biliyoruz. Ulviye Hanım bile şunu söylüyor. Sen Allah'tan korkmadın mı? Peygamberden utanmadın. İzmir'in Yunanlara verilmesine nasıl razı oldun? İstifa etseydin demiş. Abdülkadir Altunsu'nun Şeyhülislamlar adlı eserinde belirttiği bir durum. Şeyhülislam Mustafa Sabri ve İskilipli Atıf'ın başkanlığındaki Teali İslam Cemiyeti milli mücadele karşıtı O kadar çok bildiri yayınlamışlar ki özellikle ilk bildiride açıkça Atatürk ve silah arkadaşlarına katledilmelerini istiyor. Bizzat adres gösteriyor. Defalarca söylüyor. Eşkıyalar, yan kesiciler, hainler, Allah'tan korkmayan, peygamberden utanmayan zındıklar, gavurlar gibi, hatta yalancılar, caniler, İngilizler bile bunlardan daha Müslümanmış dediğine göre Mustafa Sabri'nin Allah emretti bu fetvayı yazarken, hatta onları öldürmek farzdır a kadar getirdi. Türk ordusu İstanbul'a yöneldi. Mustafa Sabri Padişah Vahdettin'den sadrazamlık istedi. Bir ihanet ordusu kurup Türk ordusuna karşı savaşmak istedi. Dedi ki padişah, beni sadrazam yap, bunlar İstanbul'a geliyor, bunları durduracağız dedi. Tabii ki çevirdiği dolaplar ayağına dolaştığı için <laughs> padişahın da o sırada kendi gücü yok ki. Milli mücadelenin kazanılması üzerine yüz ellilikler listesine alındı. Yunanistan'a, Gümülcine'ye kaçtı. Oradan da Mekke Medine'ye geçti. Sonra Mısır'a bir yolculuğu var. Sonra İtalya'ya geçti. Padişahla anıları canlandırdılar. Padişah Vahdettin yirmi altıya kadar orada yaşadı. bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said isyanının bastırılmasından sonra Dahiliye Nazırı Mehmet Ali ile birlikte Türkleri Müslüman barbarlar diye adlandırdı. Türklerin Musul'da hiçbir hakkı olmadığını söylüyor. Türklerin Ermenileri ve Kürtleri imha etmek istediğini de söylüyor. Türklerden nefret ediyor. Hatta Yarın gazetesinde Türkleri Arap yapalım diyor. Türklükten istifa ettiğini söylüyor. Yalnız Müslüman ve insan olarak kalmak üzere Türklükten şeref ve izzetimle istifa ediyorum. Tövbe ya Rabbi diyor. Tövbe ya Rabbi. Tövbe Türklüğüme. Beni Türk milletinden atletme diyor. Bu Mustafa Sabri'nin hilafet kitabıdır. Hilafetin esasları ve Kemalistlerin hilafet düşmanlığı. Şeyhülislam Mustafa Efendi'nin Türk'ün başına gelen şapka meselesi demiş. Adam zaten Türklükten istifa etmişti. Bunu koymaya hiç gerek yoktu bence. Şu siyah şapkanın üstünde şapka devrimini eleştiren tek kitap diyor. Çok kadınla evliliği uygun görüyor. Şapka takanların dinden çıkmış olacağını da söylüyor. İngilizlerle bağlantıları, özellikle İskilipli Atıf Hoca, Mustafa Sabri gibi isimlerin birleştiği bir nokta var. Bunlar aslında İngiliz Mason locasının üyesidir. Sırf İngilizlere yaranmak için de sözde Ermeni soykırımından sorumlu tutulan Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey'i de idam ettirdiğinde söylemiştik. Mustafa Sabri ve Papa. İkisi bir arada. O Papa on birinci Pius var o zaman. Sevr Anlaşması'nın imzalandığı dönemde, yani on Ağustos bin dokuz yüz yirmiden bahsediyor. Osmanlı Şeyhülislamlık makamında oturan Mustafa Sabri Efendi'nin dönemin papası on birinci Pius'a hilafetin yeniden kurulması için mektup yazarak yardım istediği ortaya çıktı. Mustafa Sabri'nin Türklüğünden utandığı ve istifa ettiği de biliniyor. Üste de şöyle yazıyor. Mustafa Sabri yurttan kaçtıktan sonra Papa on birinci Pius kabul etmemiş. Mustafa Sabri'yi kardinalle görüşmüşler. bin dokuz yüz elli dört yılında Mustafa Sabri Kahire'de hayatını kaybetti. Mustafa Sabri'nin durumu bu.